Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam ölçülü ve tam kıvamında şahane bir mercimek köftesi yapacağız. Fakat köftemizde kırmızı mercimek yerine yeşil mercimek kullanacağız. Eğer daha önce bu şekilde denemediyseniz ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, köftenin yapımına geçmeden bir gece önce klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı yeşil mercimeği üzerine çıkacak kadar bolca soğuk su koyarak ıslattım ve bu şekilde bir gece beklettim. Şimdi mercimeklerin suyunu süzüyorum ve güzelce yıkadıktan sonra bir tencereye alıyorum. Daha sonra üzerine kabuklarını soyarak gelişigüzel doğramış olduğum bir tane orta boy patates ilave ediyorum ve daha sonra klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 3,5 su bardağı soğuk su ilave ediyorum ve şöyle bir karıştırdıktan sonra pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Ve mercimekleri kısık ateşte arada sırada karıştırmak suretiyle videoda gördüğünüz gibi suyunu tamamen çekene kadar pişirdim. Bu arada içindeki patatesler de pişmiş ve çok güzel bir şekilde yumuşamış. Şimdi içerisine yine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1,5 su bardağı ince kısırlık bulgur ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Daha sonra kapağını kapatıyorum ve ben soğanlı salçalı harcını hazırlayana kadar şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, köftemizin soğanlı ve salçalı harcı için uygun bir tavaya küçük küçük doğramış olduğum 2 adet soğanı alıyorum ve üzerine 1,5 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve kısık ateşte arada sırada karıştırarak soğanları kavurmaya başlıyorum. Ve soğanları yumuşayana kadar 2-3 dakika kavurdum. Şimdi içerisine rendenin ince tarafıyla rendelemiş olduğum 2-3 diş sarımsağı ilave ediyorum ve çok kısa bir süre sadece birkaç tur karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Ve daha sonra 1 dolu yemek kaşığı domates salçası ve 1 dolu yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Ve salçaların çiğ kokusu çıkana kadar kısık ateşte karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Ve salçalarla beraber 2-3 dakika kavurduktan sonra baharatlarını ilave ediyorum. Kullanmış olduğum bütün malzemeleri ve baharatları açıklama bölümünde yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Evet, baharatlarını da ekledikten sonra yine kısık ateşte karıştırarak 1 dakika daha pişiriyorum ve daha sonra altını kapatıyorum.
Evet, hazırlamış olduğum soğanlı salçalı harcı elimin dayanabileceği sıcaklığa gelene kadar soğuttum. Şimdi mercimeklerin üzerine açıyorum ve şöyle bir karıştırıyorum ve daha sonra hazırlamış olduğum salçalı harcı içine döküyorum. Ve şimdi içindeki patatesleri ezerek macun kıvamına gelene kadar güzelce yoğuruyorum. Ve yaklaşık 6-7 dakika kadar güzelce yoğurduktan sonra istediğim kıvama geldi. Şimdi içerisine yaklaşık bir Türk kahvesi fincanı kadar nar ekşisi ve limon suyunu ilave ediyorum. Ben 1,5 tane limon kullandım. Fakat damak tadınıza göre limon miktarını ayarlayabilirsiniz. Daha sonra içerisine küçük küçük doğramış olduğum taze soğan ve maydanozu ekliyorum. Ve ilave etmiş olduğum malzemelerle beraber de güzelce karıştırıyorum. Ve malzemeler güzelce karıştıktan sonra mercimekli köfte harcımız hazır. Şimdi videoda gördüğünüz gibi şekil veriyorum. Ben ilk etapta eldivenle şekil vermeye başladım. Fakat şekil verme aşamasında eldiveninizi çıkartırsanız çok daha kolaylıkla şekil verebilirsiniz ve çok daha güzel olur köfteleriniz. Ben şimdi köfte harcım bitene kadar hepsini aynı şekilde şekillendiriyorum ve tamamlıyorum. Evet, köftelerin hepsini aynı şekilde tamamladım ve artık servise hazırlar. Hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki muhteşem oldu gerçekten. Yiyen herkes çok beğendi ve hayran kaldı. İnanın yeşil mercimek kullandığınızı söylemezseniz hiç kimse yeşil mercimekle yapıldığını anlamaz. İnanılmaz lezzetli oldu gerçekten. O yüzden bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ve ben de sizlere ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Ve çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz.
Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Bana sormak istediğiniz soruları yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ayrıca yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.